Veri tabanına tablo ekleme. Veri tabanı oluştururken verilerinizi tablolarda depolarsınız. Örneğin öğrenci adı, adresi ve telefon numaralarının listesini depolamak için öğrenciler tablosu veya öğrenci velileri ile ilgili bilgileri depolamak için veliler tablosu oluşturabilirsiniz. Tablo oluşturmadan önce hangi tablolara gerek duyduğunuzu bulmak için gereksinimlerinizi dikkatle gözden geçirmeniz ve veri tabanınızı planlamanız gerekir. Tablo, belirli bir konuyla ilgili veriler içerir. Tablodaki her kayıt, belirli bir öğrenci gibi tek öğe hakkında bilgiler içerir. Kayıtlar ad, adres ve telefon numarası gibi alanlardan oluşur. Kayıt genellikle satır olarak, alan da genellikle sütun olarak bilinir. Yeni bir veri tabanı oluşturarak, var olan veri tabanına tablo ekleyerek veya tabloya başka bir veri kaynağından alarak veya bağlayarak tablo oluşturabilirsiniz. Yeni bir veri tabanı oluşturduğunuzda Access 2007 sizin için otomatik olarak yeni bir boş tablo ekler. Daha sonra alanlarınızı tanımlamayı başlatmak için veri girebilirsiniz. Veri tabanınıza yeni bir tablo eklemek için Oluştur sekmesindeki tablolar grubundaki araçları kullanabilirsiniz. Bu araçlardan tablo aracına tıklandığında veri sayfası görünümünde boş bir veri tabanı oluşturulur. Yeni alanlar bu tablo üzerinde oluşturulabilir. Tablo şablonları açılır listesindeki kişiler, görevler, sorunlar, olaylar ve varlıklar seçenekleri ile bu alanlar için Access 2007 ile birlikte gelen tablo şablonlarını kullanarak yeni bir tablo oluşturabilirsiniz. SharePoint listeleri açılır listesi ile veri tabanınıza SharePoint listesinden alan veya o alana bağlanan bir tablo oluşturabilirsiniz. Tablo tasarımı aracı ile de tasarım görünümünde boş bir veri tabanı oluşturabilirsiniz. Bu görünüm ile tablonuza alanlar ekleyebilir, dizin seçeneklerini değiştirebilir ve diğer gelişmiş tablo seçeneklerini uygulayabilirsiniz. Tablo tasarımına tıkladığınızda tasarım sekmesi ile birlikte boş bir tablo oluşturulur. Açılan pencere 4 bölümden oluşur. Bunlar tablodaki alanların adlarının bulunacağı alan adı, alanların veri türlerini belirtmek için veri türü, alanlar için tanım bölümü ve alan özellikleri.
Tabloya yeni alan ekleme. Tabloya yeni bir alan eklemek için yapmanız gereken alan adını ve türünü girmektir. Öğrenciler tablosu için sıra no alanı oluşturulur. Bu alanın her yeni kayıtta otomatik olarak artması istendiği için veri türü alanından otomatik sayı veri türü seçilir. Diğer bir alan adı olan ad soyad alanı için veri türü metin olarak ayarlanır. Eklenen her alan için alan özellikleri bölümü değişir. Örneğin ad soyad alanının türü metin olduğu için alan özellikleri bölümü metin veri türüne özel değişiklikleri gösterir. Buradaki alan boyutu değeri alana girilebilecek en fazla karakter sayısını gösterir ve bu değer en fazla 255'tir. İsterseniz bunu değiştirebilirsiniz. Ad soyad alanı için 50 karakter yetecektir. Diğer veri türlerinden not türü metin alanı gibidir. Tek farkı en fazla 65.535 karakter girilebilir olmasıdır. Sayı veri türü sayısal değer içeren alanlar oluşturmak için kullanılır. Tarih saat veri türü, tarih ve saat verilerini depolamak için, para birimi veri türü, parasal verileri depolamak için kullanılır. Evet hayır veri türü, doğru yanlış verilerini depolamak için kullanılır. Access tüm evet değerleri için 1 ve tüm hayır değerleri için 0 kullanır. OLE nesnesi, Office ve Windows tabanlı programlardan gelen görüntü, belge, grafik ve diğer nesnelerin depolanmak istendiği alanlar için kullanılır. Köprü veri türü ile web sitelerine bağlantıları depolayabilirsiniz. Ek veri türü ile de Access 2007 tarafından desteklenen türdeki tüm dosyaları depolayabilirsiniz. Tablo içinde aralara yeni bir satır eklemek veya bir satırı silmek için satır seçicisine sağ tıklamanız ve açılan menüden gerekli işlemi seçmeniz gerekir. Bu menüden kopyalama, kesme, yapıştırma, silme gibi değişiklikler yapabilirsiniz. Tanım alanı isteğe bağlı bir alandır ve tablo içindeki alanı açıklamanıza yardım eder. Ayrıca tablo için bir form oluşturduğunuzda alanı seçtiğinizde durum çubuğunda alanın tanımı görüntülenir.
Arama sütunu ekleme. Bazen istediğiniz değer başka bir tabloda izlenmektedir. Örnekteki tabloda öğrenci bilgileri bulunmaktadır ve bu alanlardan birisi de veli adı soyadı alanıdır. Bununla birlikte tüm veli bilgileri veliler tablosundan izlenmektedir. Veli adı soyadını bir açılan kutu veya liste denetiminde görüntüleyen bir arama sütunu oluşturabilirsiniz. Veli adı soyadı için bir arama sütunu oluşturmak için alan adını girdikten sonra veri türü alanından arama sihirbazı seçeneği seçilmelidir. Arama sihirbazının ilk sayfasında arama sütununu bir tablo veya sorgudaki değere mi yoksa sizin yazacağınız değerden oluşan bir listeye mi dayandırmak istediğiniz sorulur. Bu örneğimiz için değer veliler tablosundan alınacağı için ilk seçenek seçilir ve ileri düğmesine tıklanır. Arama sihirbazının ikinci adımı, arama sütununun değerlerini sağlamak için kullanılabilecek tabloların listesini görüntüler. Yalnızca tabloları görüntülemek için tabloları tıklayabilir, sorguları görüntülemek için sorguları tıklayabilir, hem tabloları hem sorguları görüntülemek için her ikisini tıklayabilirsiniz. Veliler tablosu seçildikten sonra ileri düğmesi tıklanır. Arama sihirbazının üçüncü adımı, tablo veya sorgunuzdaki kullanılabilir alanları listeler. Arama sütununuza eklemek istediğiniz her alan için alanı tıklayın ve sonra büyüktür düğmesine tıklayarak alanı seçili alanlar listesine taşıyın. Arama sütununda seçim yaptığınız zaman saklanan değeri sağlamasını istediğiniz alanın yanı sıra görünür olmasını istediğiniz alanları da seçmeniz gerektiğini unutmayın. Gerekli ayarlar yapıldıktan sonra ileri düğmesi tıklanır. Arama sihirbazının bir sonraki adımı, arama sütununu sıralamak için kullanabileceğiniz alan veya alanları belirtmenize olanak sağlayan bir sayfa görüntüler. Bu sıralama isteğe bağlıdır. Sıralama ayarlarını yaptıktan sonra ileri düğmesini tıklayın. Sihirbazın diğer adımı tablo alanlarını görüntüler ve bu pencere ile alan genişliğini ayarlayabilirsiniz. Gerekli ayarları bitirdikten sonra ileri düğmesine tıklayın. Sihirbazın bu adımında alınan verilerin tablo içindeki hangi alan adı altında görüntüleneceğini yazmanız gereken bir pencere görüntülenir ve bu metin kutusuna veli ad soyad değeri girilir ve son düğmesine tıklandığında veliler tablosu ile bir bağlantı kurulmuş olur.
Birincil anahtar belirleme. Birincil anahtar, tablonuzda Microsoft Office Access 2007 uygulamasına benzersiz tanımlayıcı sağlayan bir alan veya alan kümesidir. Office Access 2007 gibi bir ilişkisel veri tabanında bilgilerinizi konu temelinde ayrı tablolara bölersiniz. Daha sonra bilgileri nasıl yeniden bir araya toplayacağını Access'e bildirmek için tablo ilişkilerini ve birincil anahtarları kullanırsınız. Access, birden çok tablodan gelen verileri hızlı şekilde bir araya getirmek ve verileri anlamlı bir şekilde birleştirmek için birincil anahtar alanlarını kullanır. Access 2007, tabloyu kaydetmek istediğimizde bir uyarı ekranı görüntüler ve tanımlı bir birincil anahtarın eksik olduğunu belirtir. Evet düğmesine tıkladığınızda Access 2007 otomatik sayı veri türünde olan alanı birincil anahtar olarak işaretler. Hayır düğmesine tıkladığınızda tablo için bir birincil anahtar oluşturulmaz. İptal düğmesine tıklayarak birincil anahtar alanını siz belirleyebilirsiniz. Bunun için alanı seçin ve tasarım sekmesindeki araçlar grubundan birincil anahtar aracına tıklayın. Araca tıkladığınızda seçili alanın sağ tarafında bir anahtar simgesi belirir. Giriş maskesi sihirbazını kullanma. Giriş maskesi bir alan için veri girişini yönlendirmek için kullanılır. Giriş maskesi sihirbazını başlatmak için alan seçiminden sonra alan özellikleri bölümünden giriş maskesi değerinin sol tarafındaki 3 nokta etiketi olan düğmeye tıklanır. Kayıt tarihi alanı için bir giriş maskesi oluşturmak için düğmeye tıklanır. Açılan pencerede giriş maskesi türlerini görebilirsiniz. Dene metin kutusu ile seçtiğiniz maske için veri girişini deneyebilirsiniz. İstediğiniz görünümü seçtikten sonra ileri düğmesine tıkladığınızda giriş maskesi için değişiklik yapabilirsiniz. İleri düğmesine ve ardından son düğmesine tıkladığınızda seçili alan için bir giriş maskesi oluşturmuş olursunuz. Tasarım değişikliklerini kaydetme. Tabloda alanlar oluşturulup ardından istenen değişiklikleri yaptıktan sonra tabloyu Ctrl-S kısa yolu ile kaydedebilirsiniz. Tabloya veri girişi yapmak için tabloyu veri sayfası görünümünde açmanız gerekir. Bunun için tasarım sekmesindeki görünümler grubundan veri sayfası görünümü aracına tıklamanız gerekir. Veri sayfası görünümünde verilerinizi tabloya girebilirsiniz.
Veli ad soyad alanına veri girişi yapmak için alan içindeki oku tıkladığınızda veliler tablosu içindeki ad soyad alanları görüntülenir ve buradan istenen kaydı seçebilirsiniz. Tabloya veri girişi yaparken kayıt tarihi alanı için girilen verinin oluşturulan giriş maskesi biçiminde yazıldığını görebilirsiniz. Veri alma. Access 2007'ye dışarıdan veri aktarmanın en kolay yolu dış veri sekmesini kullanmaktır. Excel 2007 ile hazırlanan bir dosyayı Access 2007'ye aktarmak için sırasıyla dış veri sekmesinin al grubunda Excel'i tıklayın. Dış veri al Excel elektronik tablo iletişim kutusunda dosya adı metin kutusuna almak istediğiniz verileri içeren Excel dosyasının adını belirtin veya göz atı tıklayarak ve almak istediğiniz dosyayı bulmak için dosya aç iletişim kutusunu kullanabilirsiniz. Excel dosyasını seçtikten sonra verilerin nasıl depolanacağını belirlemeniz gerekmektedir. Verileri yeni bir tabloda depolamak için kaynak verileri geçerli veri tabanında yeni bir tabloya al öğesini seçin. Daha sonra bu tabloya bir ad vermeniz istenecektir. Verileri var olan bir tabloya eklemek için kayıtların bir kopyasını tabloya ekle öğesini seçin ve açılan listeden bir tablo seçin. Veri tabanında tablo yoksa bu seçenek kullanılamaz. Eğer Excel dosyasındaki veriler değiştiğinde bu değişikliğin Access tablonuzdaki verileri de etkilemesini istiyorsanız, bağlantılı tablo oluşturarak veri kaynağına bağla öğesini seçebilirsiniz. Bu seçenekle Excel çalışma sayfası ile Access tablosu arasında bir bağ oluşturulur. Tamam düğmesini tıkladığınızda elektronik tablo alma sihirbazı başlatılır. Sihirbazın birinci sayfasında çalışma sayfalarını göster veya adlandırılmış aralıkları gösteri tıklayın. Almak istediğiniz çalışma sayfasını veya adlandırılmış aralığı seçin ve ileriyi tıklayın. Çalışma sayfası veya adlandırılmış aralığın ilk satırı alan adlarını içeriyorsa, ilk satır sütun başlıklarını içerir öğesini seçin ve ileriyi tıklayın. Sihirbazın üçüncü sayfası, tablo içindeki tüm alanların veri türlerini ayarlayabilmenizi sağlar. Sihirbaz varsayılan olarak alanlar içindeki verileri inceleyerek bu alanlar için veri türlerini belirler ama siz bu türleri değiştirebilirsiniz.
Alanı alma ve atla seçeneğiyle seçili olan alanları tablo içine almayabilirsiniz. Sonraki ekranda tablo için birincil anahtar belirtebilirsiniz. Access birincil anahtarı eklesin öğesini seçerseniz, Access hedef tabloya ilk alan olarak bir otomatik sayı alanı ekler ve bunu otomatik olarak birden başlayarak benzersiz kimlik değerleriyle doldurur. Gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra ileriye tıklayın. Sihirbazın son ekranında hedef tablo için bir ad belirtebilirsiniz. Tabloya al kutusuna tablo için bir ad yazın. Tablo zaten varsa Access tablonun var olan içeriği üzerine yazmak isteyip istemediğinizi sorar. Devam etmek için evet'i veya hedef tablo için farklı bir ad belirtmek için hayır'ı tıklayın ve sonra verileri almak için sonu tıklayın. Veri aktarma. Dış veri sekmesindeki ver grubunda bulunan araçlarla tablonuz içindeki verileri bir başka Access veri tabanına verebilir ya da Excel, Word veya HTML olarak görüntüleyebilirsiniz. Öğrenciler tablosu HTML olarak görüntülenmek istendiğinde tablolar listesi altından tablo adı seçilir ve ver grubu içinde bulunan diğer açılır listesi seçilir. Açılan listeden HTML belgesi seçeneği seçildiğinde açılan pencere size varsayılan olarak bir HTML dosyasının adını, nereye kayıt edileceğini görüntüler. İsterseniz bu konumu ve adı değiştirebilirsiniz. Verme seçeneklerini değiştirdikten sonra tamam düğmesine tıkladığınızda tablo içindeki veriler HTML olarak kaydedilir. Ardından yapılan adımların kayıt edilip edilmeyeceğini soran bir pencere açılır. Verme adımlarını kaydet seçeneğini seçtiğinizde yapılan adımlar kaydedilir ve sihirbazı kullanmadan bu adımları hızlıca yineleyebilirsiniz. HTML dosyasını açarak tablo içindeki verileri görebilirsiniz. Veri tabanı bakımı. Veri tabanı dosyaları kullanıldıkça kısa sürede büyüyerek kimi zaman performansı düşürebilir. Arada sırada da bozulabilir veya hasar görebilir. Bu sorunları önlemek veya çözmek için Microsoft Office Access'teki veri tabanını sıkıştır ve onar komutunu kullanabilirsiniz. Bunun için Office düğmesine tıklayın. Office menüsünden Yönet komutu içindeki veri tabanını sıkıştır ve onar komutuna tıklayın.
Bu bölümde veri tabanına yeni bir tablo ekleme, tablo içindeki alanları oluşturma, veri türleri, giriş maskesi sihirbazı kullanımı, Excel'den Access'e veri aktarımı, tabloyu HTML olarak görüntüleme ve veri tabanını onarma ve sıkıştırma konuları anlatılmıştır.